Merhaba gençler, bu bölümde test 8'i çözeceğiz. Evet, şimdi birinci soruya bakalım. 2x kare artı ax eksi 4 eşit 0 denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Evet, x1 kare çarpı x2 artı x1 çarpı x2 kare eksi 5 olduğuna göre a kaçtır? Şimdi ax kare artı bx artı c eşittir 0 denklemini kökler toplamını biz eksi b bölü a'dan, kökler çarpımında c bölü a'dan bulabileceğimizi söylemiştik daha önce. Şimdi bu ifadeye baktığımızda x1 ve x2'lerin ortak olduğunu görüyoruz. X1, x2 parantezini alalım gençler. Buradan x1, buradan x2 gelecek. Bu çarpımda eksi 5'e eşitmiş. Şimdi denklemde kökler toplamımızı bir hesaplayalım. O eksi b bölü a'dan yerine yerleştirirsek eksi a bölü 2 olur. Kökler çarpımı da c bölü a'dan eksi 4 bölü 2'den eksi 2 çıkar. Şimdi onları da buraya yerleştirelim. Şurası eksi 2, burası eksi a bölü 2 eşittir eksi 5 oldu. Şimdi burada eksi 2'leri sadeleştirirsek a da buradan eksi 5 çıkar. Yani cevabımız E şıkkı olacak. Şimdi ikinci soruya bakalım. Şimdi bu denklemin kökler toplamı eksi 2'ymiş. Yani x1 artı x2 eksi 2'ymiş. Bize de m'i soruyor. Şimdi kökler toplamını eksi b bölü a'dan buluyoruz. Bakın b sayısı burada 1 eksi m bölü 2. A sayısı da m artı 3'e eşit. İşte bu ifade de eksi 2'ye eşit çıkmış. Şimdi şuradaki eksileri karşılıklı götürür ve içler dışlar çarpımı yaparsak 1 eksi m bölü 2 buradan 2m artı 6'ya eşit olur. Şimdi 6'yı bu tarafa gönderelim gençler. 1 eksi 6 olsun. 2m burada kalsın. Eksi m bölü 2'yi de bu tarafa gönderelim. Artı m bölü 2. 1 eksi 6 eksi 5 oldu. Burada payda eşitlersem 2 kere 2 4m, 1m de buradan 5m bölü 2 yaptı. Eksi 10 5m'e eşit çıkar. M de buradan eksi 10 bölü 5'ten eksi 2'ye eşit olur. Cevabımız D şıkkı. Şimdi üçüncü soruya bakalım. Evet, elimizdeki şu denklemin kökleri x1 ve x2'ymiş. 1 bölü x1 artı 1 bölü x2 eksi 3 bölü 2 m kaçtır? Şimdi ilk önce burada payda eşitleyelim. Şurayı x2 ile burayı x1 ile çarparsak yukarısı x2 artı x1 bölü x1 çarpı x2 eksi 3 bölü 2 çıkar. Şimdi x2 artı x1 neydi gençler? Eksi b bölü a. X1 çarpı x2 neydi? C bölü a. Biz burada birinciyi aynen yazar, ikinciyi ters çevirip çarparsak a'lar gider. Buradan eksi b bölü c kalır. O eksi b bölü c ifadesi de eksi 3 bölü 2'ye eşitmiş. Yani b bölü c de 3 bölü 2'ye eşit olacak. B sayısı bakın burada eksi.
M artı 5. Şu eksiği yazalım. Şu eksi m artı 5 bölü c sayısı ne oldu? 3m eksi 4. 3m artı 4. İşte bu eksi 3 bölü 2'ye eşit. Şimdi bu eksi bu eksi artı oldu. Şunlar gitti. İçler dışlar çarpımı yapalım. 2m artı 10. Eksi 3 ile bunu çarparsak eksi 9m eksi 12 oldu. Eksi 9m'i bu tarafa atarsam gençler 2m 9m daha 11m oldu. 10 buraya geçerse de eksi 22 oldu. M de buradan eksi 22 bölü 2'den eksi 11 çıkar. Evet, şimdi dördüncü soruda x kare eksi m artı 1x artı 2m eşittir 0 denklemi verilmiş. Bu denklemin kökleri çevresi 16 birim olan bir dikdörtgenin eni ve boyudur denmiş. Buna göre bu dikdörtgenin köşegeni kaç birimdir? Şimdi elimizde bir dikdörtgen var. Mesela kökün bir tanesi x1, bir tanesi x2. Bunlar eni ve boyu. Şimdi çevre 16 birimse biz bunun çevresini nasıl bulacağız? 2 tane x1 ile 2 tane x2'yi toplayacağız. Bu 16'ya eşitmiş. Her yeri 2'ye bölersek de x1 artı x2 buradan ne olur? 8 olur. Peki x1 artı x2 neydi? Eksi b bölü a'ydı. Bu 8'e eşitmiş. Şimdi yerleştirelim. B sayısı burada eksi m artı 1'e eşit oluyor. A sayısı gençler buradan 1'e eşit. İşte bu 8'e eşit. Burada eksi, burada eksi artı m artı 1 oldu. M buradan kaç çıktı? 7. Şimdi m'i 7 bulduk. Bunu da buraya da yerine de yerleştirelim. Şu denklemde m gördüğümüz yere 7'yi. 7 bir daha ne yaptı? 8x artı 2 kere 7 ne oldu burası da? 14 eşittir 0. Şimdi bu dikdörtgenin köşegenini soruyor bize. Şimdi köşegenini bulmak için de şöyle bir şey yapalım. Bakın şimdi köşegenini çizdik. Şurası 90 derece. Buraya A diyelim. Şimdi burada Pisagor yazarsak A'nın karesi x1'in karesi artı x2'nin karesi oldu. Şimdi bizim bunu hesaplamamız gerekiyor. Şimdi bunu da x1 artı x2'nin parantez karesi eksi 2 x1 x2'den hesaplayalım. Şimdi x1 artı x2 zaten hesapladık. 8 eksi 2 çarpı. Şimdi x1 çarpı x2'yi de c bölü a'dan hesaplarsak buradan 14 gelir gençler. Şimdi bu da 8'in karesi eksi 2 çarpı 14. Şimdi 64 eksi 28 yaptı. 64'ten 28 çıkartırsak 36 olur. Şimdi eğer a kare 36 çıkarsa a sayısı da buradan köşegen olarak 6 birim çıkar. Cevabımız 6 olacak. Şimdi 5. soruya bakalım. 5. soruda bir denklem verilmiş. Köklerin x1 ve x2 olduğu söylenmiş.
Evet, bu ifade 3'e eşit, m kaçtır diye soruyor. Şimdi bu ifadede her terimi her terimle bir çarpalım bakalım neler gelecek karşımıza. Eşittir 3 dedik. Evet, çarpıyorum şimdi. 4x1 x2 oldu. Şimdi bunu çarptım. Eksi 2x1. Buraya geldiğimizde eksi 2x2. Burayı çarptığımızda artı 1 eşittir 3 oldu. Hadi bir tane daha yazalım. Şimdi şu ikisini eksi 2 parantezine alırsak burası x1 artı x2 oldu. Hadi biri de bu tarafa gönderelim gençler, 2 kalsın. Şimdi bundan sonra denkleme dönüyorum. Şimdi kökler çarpımı c bölü a'ydı. C sayısı 4m burada. A sayısı neye eşit? M artı 1'e. Eksi 2 çarpı. Bu da eksi b bölü a'ydı. Şimdi şurada eksi var. Ya da onu şurada ayrıca bir hesaplayalım isterseniz. Çünkü güzel bir sayı çıkacak. Şimdi eksi b bölü a x1 artı x2 eşittir. Şimdi şu eksiyi yazdık. B sayısı eksi parantezinde 3m artı 3 bölü a sayısı da m artı 1. Burada eksi, burada eksi var. Bir kere burası artı oldu. Şurayı 3 parantezine alırsak m artı 1 bölü m artı 1 oldu. M artı 1'ler gittiğinde de buradan cevabımız 3 çıktı. O zaman buraya direkt 3'ü yerleştirelim. Eşittir 2. Evet, 4 kere 4 16m bölü m artı 1 eksi 6 eşittir 2 yapar. Şimdi 6'yı bu tarafa gönderelim. 16m bölü m artı 1'de 6, 2 daha ne yaptı? 8. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsak 16m buradan 8m artı 8 yapar. Şimdi 8m bu tarafa gönderdim. Burada 8m kaldı, eşittir 8'den m sayısı da 1'e eşit çıkar. Yani cevabımız C şıkkı olacak. Evet, şimdi 6. soruya bakalım. X kare eksi 5x artı k eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2'ymiş. X1 kare artı x2 kare 21 ise k kaçtır diye soruyor. Şimdi biz bu x1 kare artı x2 kareyi şöyle hesaplıyorduk değil mi? X1 artı x2'nin parantez karesi eksi 2 x1 x2 diye. Şimdi bunun cevabı 21'e eşitmiş. X1 artı x2'yi şurada hesaplayalım. Formülümüz neydi? Eksi b bölü a. Yerine yazarsak eksi b sayısı bakın eksi 5, a sayısı 1. Burası 5 çıktı. Bir de kökler çarpımına ihtiyacımız var. O da c bölü a'ydı. C sayısı k, a sayısı 1'den burası da k çıktı. Şimdi x1 artı x2'de 5'i yerine yazalım. Eksi 2 çarpı burası da k eşittir 21 oldu. 5'in karesi 25, eksi 2k 21 yapar. Buradan 2k 4 olur. K sayısı da 2 çıkar. Yani cevap D şıkkı.
Evet, şimdi 7. soruya bakalım. Ax kare eksi 6x artı 1 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. X1 küp artı x2 küp eşittir 6 olduğuna göre a kaçtır diye soruyor. Şimdi biz a küp artı b küp açılımını şöyle yapabiliyorduk. İşte a artı b'nin parantez kübü eksi 3ab çarpı a artı b. Şimdi buna uygulayalım. X1'in kübü artı x2'nin kübü eşittir. Burası x1 artı x2'nin kübü eksi 3 çarpı x1 çarpı x2 x1 artı x2 oldu. İşte bu 6'ya eşit gençler. Şimdi şuradan x1 artı x2'yi bir hesaplayalım. Eksi b bölü a'dan burası 6 bölü a çıktı. Sonra kökler çarpımını hesaplayalım. O da c bölü a'dan 1 bölü a oldu. Şimdi burada yerine yerleştirelim. Burası ne oldu? 6 bölü a'nın kübü. Eksi 3 çarpı burası 1 bölü a. Bu neydi? 6 bölü a eşittir. Kaç oldu? 6. Şimdi 6'nın kübü aslında her birinden de 6 sadeleşecek ama neyse 216 bölü a küp yaptı. Burası 18 bölü a kare eşittir. Kaç çıktı gençler? 6. Şimdi şurayı a ile çarpalım. Payda eşitleyelim. 216 eksi 18 a bölü a küp eşittir 6 olur. İçler dışlar çarpımı yaparsak da 6 a küp eşittir 216 eksi 18 a yapıyor. Şimdi her yeri bir 6'ya bölelim. A küp eşittir 36 eksi kaç yapıyor? 3a yapıyor. Şimdi burada a sayısını bulmak için gençler deneme yanılma yöntemi kullanacağız. Çünkü küplü bir denklemimiz var. Bu genelde 36'nın çarpanlarından herhangi biri olur. Şimdi siz buraya diyelim ki işte 36'nın çarpanı da fazlaca var ama mesela 1 36 olabilir. İşte eksi 1 eksi 36 olabilir. 2 18 olabilir. Ama şöyle bir tahminen mesela 1 yazsak olmaz. 2 yazsak sağlamayacağını görüyoruz zaten. 3'ü bir deneyelim A yerine. Bakalım sağlayacak mı? 3'ün kübü 27. Bu da 36 eksi 3 kere 3 9. Evet bakın sağladı. 27 eşittir 27'yi bulduk. Demek ki A sayımız 3 olacakmış. Cevabımız ne oldu? B şıkkı. Evet şimdi 8. soruya bakalım. X kare eksi 12x artı k denkleminin kökleri x1 ve x2 olarak verilmiş. Kök x1 artı kök x2 sayısı 3 kök 2'ye eşit. Bizden de k'yı istiyor. Şimdi biz bu ifadenin her iki tarafında karesini alalım. Şimdi bu birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı.
Sonra artı ikincinin karesi eşittir 3 kök 2'nin karesine. Bu da 9 çarpı 2'den ne oldu? 18. Şimdi şu x1 artı x2'yi yan yana yazalım. Artı 2 çarpı bunları da aynı kök altında yazarsak geriye sayılarımızı yerleştirmek kalacak. Evet. Şimdi x1 artı x2'nin formülünü eksi b bölü a'dan bir hesaplayalım. O da ne olur? Eksi 12 bölü 1'den kökler toplamı 12 çıktı. Kökler çarpımı da c bölü a'dan k bölü 1'den k çıktı. Evet, yerleştirelim şimdi. Şurası 12'ymiş. Artı 2 çarpı burası k eşittir kaça? 18'e. Şimdi 12 bu tarafa gönderirsem 2 tane karekök k 6 yapar. Her yeri gelin 2'ye bölelim. Karekök k buradan 3 oldu. K'yı bulabilmek için de her tarafın böyle karesini alırsam k sayısı da buradan 9 çıkar. Cevabımız D şıkkı oldu. Evet, şimdi 9. soruya bakalım. X kare artı 3x artı 2m eksi 4 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2. X1'in karesi eksi x2'nin karesi eşittir 15 ise m kaçtır diye soruyor. Şimdi burada iki kare farkı var. Biz bunu nasıl açabiliriz? X1 eksi x2, x1 artı x2 eşittir 15. Şimdi denkleme baktığımda x1 artı x2'yi hesaplayabileceğimi görüyorum. Eksi b bölü a'dan burası kaç çıktı? Eksi 3. Şimdi gençler şurası eksi 3 olursa sonucun 15 çıkabilmesi için x1 eksi x2'nin ne çıkması lazım? Eksi 5. Şimdi x1 artı x2 de eksi 3'tü. Şimdi biz bunları buraya yazıp taraf tarafa toplarsak kökün bir tanesini buluruz. Şu x2'ler gitti. 2 tane x1 eksi 8, bir tane x1 de eksi 4 çıktı. Şimdi bundan sonrasını şöyle yapabiliriz. Mesela bulduğumuz ifade köktür. Kök denklemi sağlar deyip yerine yazıp bulabiliriz. Veya hani kökler çarpımından da gidebiliriz. Ben yerine yazacağım. X gördüğümüz yere eksi 4 yazarsak eksi 4'ün karesi 16. 3 çarpı eksi 4 eksi 12 artı 2m eksi 4 eşittir. Ne oldu? 0. Şimdi burası 4 yaptı. Eksi 4 de burada var. 0 yaptı. 2m 0 ise m de buradan ne olur? 0 çıkar. Şimdi 10. sorudayız. Bu denklemin kökleri 1 ve x1 ve x2'dir diyor. X1 kökü 4 tane x2 köküne eşitmiş. Buradan m'i soruyor. Şimdi ilk önce kökler toplamını bir eksi b bölü a'dan bir yazalım gençler. O da ne yapar? Eksi 10 bölü 1'den eksi 10 yaptı. Şimdi x1 yerine biz 4 tane x2 yazarsak, bir x2 de burada var. Bu toplam eksi 10'a eşitmiş. Yani 5 tane x2 eksi 10 sa X2 kökümüzde eksi 10 bölü 5'ten eksi 2 çıkar. Evet, bulduğumuz kök bu denklemi sağlayacaktır. X gördüğümüz yere şu denklemde her yere eksi 2 yazarsak m'i de rahatlıkla bulabiliriz. Evet, şimdi şuraya eksi 2'nin karesi ne yaptı? 4. Buraya eksi 2 yazarsak burası eksi 20 yaptı. Artı 1 eksi 3m eşittir 0. Şimdi şu eksi 16 bir daha eksi 15. Bunu da diğer tarafa atalım. 3m olsun. M buradan eksi 15 bölü 3'ten ne yapar? Eksi 5 yapar. Cevabımız A şıkkı olacak. Evet, şimdi 11. soruya geldik. Eksi x kare eksi 6x artı m eksi 2 eşittir 0 denkleminin kökler farkı eksi 2, m kaçtır diye soruyor. Yani diyelim ki x1 kökü daha büyük olsun. X1 eksi x2 eksi 2'ymiş. Şimdi x1 artı x2'yi de biz şuradan buluruz. Bulalım hadi. X1 artı x2 eksi b bölü a'dan ne çıktı? Eksi 6. Onu da yazıyorum gençler buraya. X1 artı x2 eksi 6 diye. Gelin taraf tarafa toplayalım yine. Eksi 2 kökleri gitsin. 2 tane x1 eksi 8, bir tane x1 buradan eksi 4 çıkar. Bu bulduğumuz yine köktür. Denklemde yerine yazarsak denklemi sağlayacaktır. Evet, hemen o işi yapalım. Eksi dedik, eksi 4'ün karesi. Eksi 6 çarpı eksi 4 artı m eksi 2 eşittir 0. Şimdi eksi 4'ün karesi 16. Bir de başında eksi var, eksi 16. Burası artı 24 oldu. Artı m eksi 2 eşittir 0. Şurası 8, 2 çıkarsa 6 kalır. M artı 6 0 ise m de buradan eksi 6 çıkar. Cevabımız B şıkkı. Şimdi aynı soruyu şöyle de çözebilirdiniz. Kökler farkının işte mutlak değeri kök delta bölü mutlak a'ya eşitti. Şimdi bu burasını eksi 2 diye vermiş. Delta'yı ve a'yı yerine yazıp buradan da soruyu çözebiliriz. Evet, şimdi 12. sorudayız. 2x kare eksi 4x artı 1 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Buna göre mutlak x1 eksi x2 ifadesinin değeri kaçtır? İşte biz burada artık kök delta bölü mutlak a'yı hesaplayacağız. Çünkü hani oradan çözmemiz isteniyor. Şimdi delta'yı bir hesaplayalım isterseniz. Delta neydi? B kare eksi 4ac idi. B sayımız eksi 4. Bunun karesi. Eksi 4 çarpı A sayısı 2. C sayısı 1. 16 eksi 8'den bu ne çıkacak? 8. O zaman burası kök 8 bölü A sayısı 2 zaten mutlak değeri de 2 oldu. Kök 8'i de 4 çarpı 2 diye yazsak o da 2 kök 2 olur. 2 kök 2 bölü 2'den de cevabımız kök 2 çıkar. Yani Ceyhan oldu. Evet, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.